Merhaba arkadaşlar. Kümeste değişiklikler yaptım. Folluk yaptım. Burayı böyle bir yaptım. Gördüğünüz gibi hava girsin diye. Bugünlerde hava yağıyor. Yağmurlu bir hava var. Şurada kırma tavuklarımızı kapattık işte, onlara bakmayın. Ona gerek yok. Şurada böyle bir şey yaptım. Şurada iki menteşe attım. Şurada iki intimiz duruyor. Horoz tüye girdiğinden. Şu maşallah şu tavuğumuz da bura çıkmış. Şu tavuğumuz da var ama biraz bunu dövdüğü için bunlar ayrı yerler duruyorlar. Şurada bir follomuz var. Bir on folluğa bakalım. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Folluğumuz böyle bir şey. Böyle folluğun üstüne bir şey yaptım. Çıngı gibi bir şey yaptım. Öteki Hint horozuna geçelim. Biraz hızlı olalım. Çünkü telefonun kayıt süresi biraz doluyor. Evet. Burada Hint horozu duruyor. Altına halı yaptım. Aslan oğluma benim. Biraz tüyde, biraz ürkek. Bu ben bunu bir akrabam bana hediye etmişti. Güzel hayvan. Sürekli sistemli bir hayvan. Maşallah oğluma. Bir abone olursanız sevinirim kanalıma. Görüşmek üzere. Bu kadardı. Hayvanların son durumu. Burada bir tane su, bir tane bekmez katıyorum. Siz istediğiniz katabilirsiniz. Hayvanlara her şeyi verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Son durumlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Görüşürüz.